Ve gafara zenbe Davud'e yevme Aşura. Davud Aleyhisselam'ı affettiği gün Aşure günü. Ve radde mülkü Süleyman'e yevme Aşura. Süleyman Aleyhisselam'ın mülkünü iade ettiği gün de Aşure günü. Ve vülide İsa ve rafeallahu İsa yevme Aşura. İsa Aleyhisselam'ın doğduğu ve göklere kaldırıldığı, ref'edildiği gün de yine Aşure günü buyuruluyor. Evet. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından kurtulduğu gün. O da balığın karnındaydı biliyorsunuz. Yani Mevla'dan izin almadan he, kavmini terk ediyor. İzin almadan derken yani şöyle bir efendim kafamızda canlandıralım tabloyu. Yıllardır anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Adamlar ne yapmıyorlar? Efendim o tebliğe, o davete icabet etmiyorlar. Efendim ve Mevla'dan haber geliyor ki üç gün içinde diyor ne yapacak? Azap gelecek. Buna rağmen adamlar aynı tas aynı hamam devam ediyorlar. E şimdi Mevla'dan haber geldi. Azap gelecek. E bu sefer bunlar hala dönmedi. Ha o zaman azap geldiği zaman bana da vurmasın diye e bunların da adam olacağı yok. Ne yaptı? Mevla'dan izin almadan kavmini terk etti. Onun için e, Allah-u Teala e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ne buyurdu? وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ. Balık sahibi gibi olma. Çünkü gemiyi en son kim terk eder? Kaptan terk eder. İzinsiz gitme. Ve en son Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret etti biliyorsunuz. Ebu Bekir radıyallahu anh'la beraber. Ve tabi Yunus aleyhisselam gemiye bindi. Gemi bir müddet hareket ettikten sonra gemi durdu. O gün sünnetullah ne? Bir köle efendisinden izinsiz kaçacak olursa gemi gitmiyor. E gemi durdu şimdi. E dalga var, gece karanlık. Ulan ne olacak? Hepimiz batacağız. Dediler içimizde bir kaçak köle var. Çıksın. Hepimiz batacağını ona atacaklar yani. Kimse de çıkmıyor. Ulan tek tek bakıyorlar. Herkes ağa, herkes paşa. Yani burada köle adam yok yani. He? Dediler kura çekelim. Bak Mevla anlatıyor bunları Kur'an-ı Kerim'de. Bir kura çektiler. Kura kime çıktı? Yunus Aleyhisselam'a. Ulan baktılar nur gibi zat. Dediler ya kusura bakma hani biz kura çektik ama dedi sıkıntı yok falan. Bir de enteresan yani. Yani şimdi efendim sıradan bir adam bile meşhur oluyor da herkes tanıyabiliyor. Hele bir de hocaysan herkes tanıyabiliyor yani. Ya peygamberi tanımıyorlar. Enteresan. Anlıyor musun? Öyle peygamber gelmiş sadece kavmine gelmiş. Öyle peygamber gelmiş bir tane ümmeti var. E İbrahim Aleyhisselam'ın da yani bir tane ümmeti vardı. O ateşten çıktığı zaman bir Lut Aleyhisselam iman etti. Geçen hafta anlatmıştık. E sonradan ne oldu tabii? Millete İbrahim'e Hanifa. Sana da sorsular, sorsalar hangi millettensin? İbrahim'in milletindenim diyoruz yani. Dedik yani aşağıda sordukları zaman hangi millettensin? Sakın Türk milleti falan <laughs> deme, anlıyor musun? Orada sopayı yersin bak. Orada İbrahim Aleyhisselam. Mille fettebi'u millete İbrahim'e Hanifa. Mevla öyle diyor. Hanif olan İbrahim'in milletine tabi ol diye Mevla ne yapıyor? Emrediyor. Ayet var. Evet.
Velhasıl kuradan sonra bir daha gene kura çekti. Gene ona çıkınca dedi ki tamam. O dedi aradığınız kaçak köle benim. Ben dedi meseleyi anlatım, anladım. Ben izinsiz, Rabbimden izinsiz ayrıldım. Efendim o gece gemiden atlıyor. Tabi Mevla haber vermiş. He, bütün melekler Allah'ın peygamberini görmek istiyor. Toplanmışlar. Bakacaklar yani, bir görelim ya. Allah'ın peygamberi. İnsanlar tanımıyor ama o hayvanat hepsi orada saf saf dizilmiş. Atlayınca büyük balıklar da tabii alacaklar, misafir edecekler. Hani Mevla balığa da emrediyor biliyor musun? Yani o karnında hapis değil, misafir. Sana da yemek lokma değil. Öğütmesin yani miden. Tabii onu da balığa söylese balık ne yapacak? Sen yemek yediğin zaman ne yapıyorsun? Midene etki edebiliyor musun yani? Miden ağrıyor bir de diyorsun bir maden suyu içeyim <laughs> diyorsun yani. Maden suyundan medet umuyorsun. Dolayısıyla Mevla balığın midesine bak ne yapıyor? Söz geçiriyor. Neyse atlayınca tabii küçük bir tane balık, Yunus balığı aradan hop kaptı indi yani. Bazen küçük balık büyük av yakalar. Büyük balık da ona kızdı. Ulan kerata biz burada varken sana ne oluyor filan. O da onu alınca hadi bakalım şimdi fenâdâ fi'z-zulümât. Karanlıklar içerisinden nida ediyor. Karanlıklar. Karanlıklar deyince cemi en az üç. Efendi Hazretleri buyurdu burada dört karanlık var. Dört karanlık hangisi? Bu karanlıklarından, karanlıklardan birisi küçük balığın karnının karanlığı. Bir. O balık büyük balığın karnında, o balığın karnının karanlığı iki. O balık da nerede? Denizin karnında, denizin karnının karanlığı üç. Bir de ne var? E, gecenin karanlığı dört. Dört karanlık içerisinden nida ediyor. He? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi senden başka ilah yok. Seni tenzih ederim. Noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatıyla muttasıf olan Allah, sübhaneke, seni tenzih ederim. Ben zalimlerden oldum ya Rabbi, söz tutmadım. Melekler bu sesi duyuyor. Ya Rabbi bu bizim Yunus değil mi diyorlar. Telefonun olsa kapsama alanı dışındasın ya. He? Bir denizaltı vardı battı da dünya biliyor kurtaramadı işte Rusya'nın bir denizaltı gemisi. Denizin altında adamlar gittiler. Ha şimdi bak öyle bir yerde tanıdıkların olacak ki alemi melekût ne yapıyor? Onun kurtulması için Mevla'ya niyazda bulunuyor. Mevla buyurdu festecebnâ lehu ve necceynâhu minel gam. Biz de duasını kabul ettik ve onu gamdan kederden kurtardık. Yani balığın karnından kurtardık. Ve kezâlike nuncil müminin. Aynı şekilde müminleri de kurtarırız buyuruyor.
Şimdi tabi burada balığın karnından kurtuluşunu dediğimiz zaman şunu da kısaca zikredelim. Kurtulmasının sebebi zikirle olduğunu yine Kur'an beyan ediyor. Yani çok efendim zikreden kimselerden olduğu için Mevla kurtardığını nerede beyan etti bakın. Saffat suresi yüz kırk üç ve yüz kırk dört. فَلَوْلَا اَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ. Eğer çokça tesbih edenlerden olmasaydı. Bak daha önceden hep Allah'ı zikrediyor zaten. Eğer onlardan olmasaydı لَلَبِثَ ف۪ي بَطْنِهِ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Balığın karnında insanların diriltilecekleri güne kadar kalacaktı diyor Mevla. Yani çıkamayacak, ölecek orada. İnsanların diriltileceği güne kadar balık, balık mı kalacak yani? Ha. Dolayısıyla burada bize de ne var? Bir mesaj. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi ve İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerif. مَا عَمِلَ الْعَبْدُ عَمَلًا اَنْجَى لَهُ مِنْ عَذَابِ اللّٰهِ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ تَعَالَى. Kul kendini Allah'ın azabından kurtarmak konusunda zikrullah'tan daha tesirli, müessir bir amel işlememiştir. İnsanı beladan en çok kurtaracak olan hangisi? Zikir. İki ordu karşı karşıya kaldığı zaman fiyeten fesbütü vezkurullah. Yine Allah'a zikredin diyor ya. Yani bu zikir acayip bir şey. Demek ki Yunus Aleyhisselam'ın kurtulmasına sebep de zikir. Yukarıda ayette ne demişti? Ve kezâlike nuncil müminin. Aynı şekilde müminleri de kurtarırız. Onun için dilimiz ıslak yerde boş boş lakırdı edeceğimize Allah'ın zikrinden ne yapmayalım? Hali kalmayalım. Tarikat dersi olanlar zaten çekiyorlar ama Allah zikri, la ilahe illallah zikri, la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Derdim vardır, sıkıntım vardır. Adeta balığın, dert balığının karnında, borç balığının karnında, belki de o karanlıkta kalmışsındır. İşte yapacağımız zikir la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Yunus Aleyhisselam'ın zikrini ne yapacağız? Devam edeceğiz.